Ne var üzerinde?
Ne yok ki?
Bir ben yokum şefim. O dedemden kalma şefim ya. Alabilir miyim onu? Odun için kullanıyoruz da.
Ne var ki? Dur bakayım.
Bak.
Bak. <laughs>
Bir şey yok şefim, ne olsun.
Bu ne oğlum?
Ya şefim ya, elimde elektronik sigara kaldı ya.
Şu market fişini de alacağız. Başka... Oğlum bu ne ya?
Biz kim yok şefim başka?
Hepsi de bozulmuş ya.
Kimin? Bozarız şefim.
Eşyalarının...
Her türlü.
Tamam eşyaya el koyalım.
<clears throat>
Dur bekle bakayım. Tamam.
Tamam.
Okey gel bakalım.
M R P D, burası M R P D olarak mı geçiyor?
Davis.
Hmm, Davis.
Değil. M R P D nere?
M R P D diğer tarafı o.
Ee,
Herkesin bildiği var ya.
Hmm. Gerçi.
Yanında köprü olan.
Oo. Eşyaları oradan alabilir miyim?
Yok çıkışta şeyden alacaksın işte gardiyandan alacaksın.
Aa, hapishane.